Bu bölümde size çok efsane bir şey göstereceğim. Hemen balon kafanın yanına doğru gideceğiz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi çok değişik bir tane zırhım var. Bu nasıl bir tip ya? Arkadaşlar bunu bir önceki bölümlerde canavardan almıştık. Çok değişik bir zırh. Bakar mısınız şunun hareketlerine? Tam üzerime olmadı ama gerçekten güzel. Balon kafanın yanına doğru gidelim arkadaşlar. Kendi evinde değil, köyde galiba arkadaşlar. Yakup indirim yapmak beni sinir etme diyor. Evet arkadaşlar, galiba Yakup'la konuşuyor. Çirkini getireceğim en son diyor. Hemen gidelim arkadaşlar balon kafanın yanına doğru.
Oğlum bak beni delirtme vallahi var ya mahvedeceğim ben bunu ha. Lan koku geliyor, yaktın mı lan evi?
Hiç yaktı mı? Dur bakayım. Yaktı mı? Yok ya, yakmamış. Tamam yakmamış Yakup abi. Sen de indirim yapsana ya.
Yaptık kardeşim yaptık. 100 elmastan 50 elmasa mı düşürdüm? Ya bir dakika dur bakayım. 100 elmastan kaç elmasa düşürdüm ya? 8 elmasa düşürdüm. Diyor ki sen 8 elmas yaptın kandırıyorsun beni diyor. Bak çek oğlum şunu.
Balon kafa adam 100 elmas bloktan 8 elmas bloka düşürmüş. Küçük piramit diyor ya. Küçük piramit, küçük piramit haritası. Tamam. 100 değil, 100 değil. Bak şimdi sana matematiği hatırlatıyorum. Dur dur, vurma vurma.
Tövbe estağfurullah bak delirtecek bu beni ya.
Tamam Yakup abi sakin ol. Şimdi bak mesela diyelim ki, ama bak rahat dur ki şey anlatayım sana yani. Şimdi 100 elmas, tamam mı? 100 elmasa 20 elmas eklesen 120 elmas yapar değil mi? Bu ne çirkinlik ya. Aha nasıl, güzel mi? Yeni zırh biraz kokmuş ama olsun. İğrenç mi? Sen ne anlarsın? Kokla bakayım. Kokla kokla. <laughs> Uzaktan şey yapıyor ya.
Bu ne kardeşim ya, harbi balık gibi olmuşsun ha.
Sen ne anlarsın? İğrenç diyor bak, bu da yine senin kafadan ya. Bu zırh özel özel. Siz anlamazsınız. Şimdi Balon kafa 100 elmasa 20 elmas eklersen 120 yapar. Yani adam çok indirim yapmış. Anladın mı? Yani demek oluyor ki 8 elmas nasıl yani? Şimdi bak 120 kazıklandık galiba. Yok kazıklanmadık, kazıklanmadık. Kazıklanmadık.
Bunun matematiği ne ya? Okula falan gitmedi mi?
Vallahi birazcık zeka geriliği var bu arkadaşımda ama. Şaka şaka, tamam. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım. <laughs> Ateş etmeye başladı vallahi. Tamam dur dur, öldürme öldürme. Açık kalsın, tamam açık kalsın, hava yapar. Leş gibi koktu diyor ya.
Birader burnumu kapatıyorum ya. Lütfen al git, Allah cezanı vermesin.
Ya tamam ya, alıyoruz. Allah Allah. Şuna bak. Bir dakika, fiyatları mı yükseltti bu? Ne yaptı anlamadım ki. 8 tane tamam. E ben haritayı almak zorunda mıyım ya? Yakup abi almasam olur mu?
Lan boşuna mı çizdik onları, alsana.
Harita pahalı, alma ya. Ya alacağız, yapacak bir şey yok. Aldık bir kere. Çizmeseydi. Ama <laughs> çizdi işte, ne yapalım, aldım valla. Al işte, tamam aldım. Anladın mı espriyi? <laughs> Valla. Ya bak hiç utanmıyorsun değil mi? Kaldır beni çok. Kaldır ya. Ya niye attın adamı? <laughs> Espriden sonra arkadaşlar kaldıramadı valla. Dur birazcık açlığımı doyurayım. Oh tamam. Ne oldu Yakup, iyi mi? İyi misin Yakup?
İyiyim iyiyim ya, bu sefer bir şey olmadı. <laughs> Nedenini söylemeyeceğim.
Nal gibi. Tanalı. Evet olabilir. Nal gibi olmuşsun ha. Nasıl kurtuldun ondan? Söylesene. Normal senin Başının dönmesi lazım.
Yok yok söylemem, <laughs> özel bir şey aldım.
Ha Balon Yakup abi bir şey saklıyordu senden.
Tamam lan tamam söyleyeceğim, çağırma çağırma.
Şey, senin ne kadar yakışıklı olduğunu saklıyordu. Yakup abi diyor ki balon kafa çok yakışıklı ya diyor. Biliyorum zaten, aynen aynen. Gel bakalım.
Lan tamam söyleyeceğim ya ama bak gece gel tamam mı? Şimdi çok büyük bir sır, balon kafa falan takip etmesin seni.
Tamam tamam gece geleceğim ona göre bak akıllı dur. Muhittin ne haber? Anam Muhittin'le konuşuyor, hemen gidelim arkadaşlar yanına doğru. Hadi balon kafa koordinata gideceğiz ya.
Ya elmasın yetmez bak, ben sana borç veririm 100.000 elmas verdim diye. Ne yapacaksın o parayı?
Tamam ver işte yeter öyle. Kaçnan diyor bak, kaçnan diyor Muhittin abi. Gerçekten.
Yok mu kaçar bunun tipinde meymenet yok zaten, fakir.
Bak işte fakir dedi sana balon kafa. <laughs> Sensin fakir diyor. Arkadaşlar biz bu koordinatlara falan bakalım. Küçük piramide ben niye o kadar para verdim? Harbiden bilmiyorum ama. Balon kafa gel gel gidelim gidelim. Şimdi arkadaşlar koordinatlara gideceğiz. Aa, aman bu ne kadar uzakmış ya. Küçük piramidin içinde zindan koordinatları. Zindan küçük fakat içindeki eşyalar çok değerli demiş. Harbiden var ya, değerlisi çok güzel olur. Şimdi balon kafa gösteriyorum, bu taraftan gideceğiz. Hadi gel. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz yine eğer yolda çok değişik şeyler bulursak size video açacağız. O zaman ne diyoruz? Sen olsan bari yo. Hazırım diyorum dünden. Geçmiyorsun ki dibimden. Uçamıyorum ki. Vallahi gidelim tamam. Arkadaşlar inanır mısınız? Sen olsan bari yo. Hiçbir şeye rastlamadık ya. İnsan güzel şeyler koyar da bu ne? Arkadaşlar biz buralara falan girdik. O yüzden uğraşmayalım. Sen beni kaybettin. Ben de diyorum ki nerede bu? Arkadaşlar bu çocuk yine kayboldu. Karlı biyoma gel, karlı biyoma. Heh gördüm seni, gel. Gel gel, takip et takip et. Şimdi arkadaşlar 7600'e gideceğiz ilk önce. Tabii ki 7600 burada. Şöyle hemen gidelim. Tamam sonra bu tarafa doğru gideceğiz. Gel dedik mi buz gibi burası. Ya sıkı giyinseydin. Burada mı acaba arkadaşlar bilmiyorum ama 10.400 diyor. Aha burası mı? Vallahi arkadaşlar burada bir yer var. Hemen girelim. Burası mı yoksa? Bir dakika. Dur. Dur Baloko burası mı? 10.000 7700 diyor. Yok burası farklı bir yer. Aa şuraya bak. Gizli bir yer yapmışlar balon kafa. Gel gel takip et takip et. Bak şuna. Allah giremedim. Anam. Yeşil su var zannettim. Gördün mü? Gizli bir yer. Gelin bakayım. Oo, kır bakayım şunu. Allah! Lan tövbe bismillah. Tövbe tövbe. Bu ne böyle? Gidin lan. Vallahi ödüm koptu ya arkadaşlar, gördünüz mü? Dur bakayım şurayı açalım. İçinden canavar çıktı. Arkadaşlar bunlar ne böyle ya? Gelip gelip duruyorlar. Vallahi var ya bak kafanıza vuracağım şimdi ha. Gidin lan. Git lan. Şunların yaptığı şeylere bak ya. Niye bileyim balon kafa sen de bir yardım etmedin ha. Şunu mu kırsak acaba? Lan kitaplardan bir şeyler mi çıkıyor? Ben önüme geçme de kırayım şunu. Yok. Arkadaşlar balon kafanın postu var burada. Görmüş olduğunuz gibi. Aa ters maske. Hadi oradan hadi oradan. He he he. Benim esprimi bana şey yapıyor. Şimdi arkadaşlar 10.700 yok kaç diye 7600'e. Tamam buldum. Aha arkadaşlar. Gel gel buradayım. Piramidin oraya gel. Bu piramit diyor. Bak burada bir piramit varmış. Neymiş? Dinamit mi? Piramit mi? <gasps> Aşağıda tuzak varmış. Arkadaşlar şimdi bu ne ya, bir sürü elmas verdik. Vallahi bilmiyorum, balon kafa çok değişik bir piramite benziyor. Gel burayı kapatayım, düşme aşağı. Yakup elinden geçme diyor. Bak bunu kırsam ne olur acaba? Lanetlenir miyiz? Yok tamam, demek ki bundan var. Bunu alalım. Sonra bu tarafa bakalım. Eyvah birisi var. Nerede birisi? Anam şuna bak. Git lan. Kaybol. Ne işin var? Bir deri bir kemik kalmışsın zaten. Bunları da alalım. Balon kafa gel gel, temizledim temizledim. Korkak hemen sattın değil mi? Oha vallahi zümrüt buldum. Zümrütü alırım. Kır kır. Bunlar ne? Elmas bloğu mu? Böyle altın elma mı? Allah. Dur bakayım buna ne var? Yapmış bunun hiçbir şey. Kır bakayım bunu. Aha bunda da hiçbir şey yok. Bunun altında bir şeyler var mı? Dur bakalım balon kafa. Ne? Lan küçücük piramit için bize bu kadar elmas ödetti ama arkadaşlar içinden 6 tane elmas çıktı. Bu aldıklarımızda kaç elmas bilmiyorum ama ben buraları kırıyorum. Burada hani hiçbir şey yok. Yanancı. Yakup. Yanancı. Aa burada bir yer var. Yok tamam. Burası değilmiş arkadaşlar. Evet, hiçbir yere benzemiyor. Neyse gidelim. Küçücük yere bu kadar elmas aldı. Vallahi öyle ya balon kafa gerçekten. Burada gizli bir yer var mı? Bakalım. Yok arkadaşlar, harbiden dandik bir yermiş. Oo sese bakın. Niye vurdun? Gel buraya gel. Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar bendeki birazcık daha güçlüymüş. Şu lapis fasulyeyi atalım, lazım değil. Vurma vurma vurma. Beni öldürme canıma kastetti. Canıma kastetti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa dur bir dakika. Bunun diğer tarafı. Aa yokmuş tamam. Arkadaşlar burada çok değişik şeyler bulamadık. Yani en azından elimiz boş dönmüyoruz. Ya bir dur. Şunları atalım. Bunlara gerek yok. Bir tane yemek yersem çok güzel olacak. Yoksa öleceğim. Bak hala ateş ediyor. Lan vurma artık. Arkadaşlar biz köye doğru gidelim. Bu rahat durmuyor. Şapalığa vuracağım. Tamam bir kere vurdum. Sen 20 defa vuruyorsun. İntikam diyor. Bak <laughs> ben gideyim köye doğru arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Balıkova'nın videolarını izlemeye devam edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.